Geleneksel on ikinci Yeni Yıl Partisi'ne hoş geldiniz.
Hayat benim her anımı yaşadıkça sevesim var. Aldırmam hiç yağmurlara, benim güzel hatalarım var. Bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan.
Çabuç Allah'ına emanet ol.
BESİAD üyeleri, sevgili Bodrumlu hemşerilerim, hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla kalpten, yürekten, içten selamlıyorum. Bu akşam yine BESİAD'ın muhteşem bir organizasyonunda hep birlikteyiz. BESİAD yaparsa en iyisini yapar.
BESİAD'ın düzenlediği on ikinci geleneksel Yeni Yıl Partisi için bugün buradayız. Görüyorsunuz harika bir akşam var. Tüm Bodrum'a, BESİAD ailesine harika bir yıl olsun ve seneye tekrar burada beraber olalım. Sizi çok seviyorum.
Daha mutlu, daha refah bir dünya olsun.
Herkese iki bin yirmi üçü aratmayacak bir iki bin yirmi dört diliyorum. Herkese mutluluk, huzur, sağlık diliyorum.
iki bin yirmi dört çok güzel geçecek. O kadar güzel geçecek ki dostluk, beraberlik, birlik hepsi iki bin yirmi dörtte gelecek. Tüm dertlerimiz bitecek.
Tüm Bodrum'a, tüm ülkemize mutlu yıllar diliyorum.
Huzur diliyorum iki bin yirmi dörtte.
Bol bol mandalina yiyelim. C vitaminiyle hasta olmayalım. Mutlu yıllar.
Çok güzel bir sene olsun. Mutlu yıllar Bodrum. Herkese sağlık, mutluluklar diliyorum.
iki bin yirmi dört her şey daha güzel olacak.
Tüm BESİAD üyelerine ve tüm Bodrum'a mutlu yıllar.
Tüm dileklerin olduğu yıllar diliyoruz biz de.
Mutlu yıllar diliyoruz. Ee, bütün Bodrum için, BESİAD için.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar Bodrum. Mutlu,
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. BESİAD'ın iki yıldır ana sponsoruyum. Ama bundan çok mutluyum. Çok keyif alıyorum. Umarım daha da diğer iki yıllarda da ana sponsor olacağım. Daha güzel yıllarda, daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
iki bin yirmi dört yılının bütün Bodrum'a, bütün ülkemize, bütün dünyaya barış, huzur, sağlık getirsin. İnanıyorum ki iki bin yirmi dörtte çok güzel şeyler başaracak. Birlik ve beraberliğin öneminin daha çok önemini hissedeceğimiz yıllar yaşayacağız. Mutlu yıllar Bodrum.
Yolumdan.